Evet herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'te oynuyoruz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Benim kardeşim de oynadığı için dur biraz fazla kısılsın. O da oynadığı için o da birkaç şeyi değiştirdi. Ben şimdi onu düzelteceğim. Benim ilk seçtiğim saç şu muydu? Lan keriz Betül. Ben yanlış. Tamam. Sadece mavi ekran görüyorum. Bir saniye. Valla bütün her şeyi kapatıp tekrar açtım. İnşallah düzelmiştir ya. Şimdi ilk önce. Bir bu. İki benim suratım nazandı. Böyle olmadı. Bu daha iyi. Betül hepsini değiştirmiş. Benim kıyafetim böyleydi ya. Ya da şapkamız. Tamam. Tamam şimdi. Evet tamam. Normalde bu kıştı lan. Ve şu an beş F P S. Evet şimdi Kulaklığı değiştirmeme gerek yok. Ya bu normalde paten vardı ya. Paten gitti ya. Çok eğlenceliydi paten. Evet arkadaşlar. Kesinlikle çakma değildir. Bugün sizlerle birlikte lan okey okey dedik hemen şöyle. İlk önce oyun yerine gidelim. Ne diyorduk? Bu kesinlikle çakma değildir. P K X'te birinci bölüm. Arcade Yahoo. Ye Oha kırk beş bile değil. Ne oynayacağım? Uf, uf. Ya. Tamam, beş kere attık. Bu oyun zor ve güzel aslında. Yarış online. Arabamı mavi yapacaktım da Yiğit için kırmızı yaptım. Yiğit kırmızıyı seviyordu. Ve bu oyunu yüklememin tek sebebi Yiğit'in videoda bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz demişti. Ben de atacaktım ama P K X'de hayatımda hiç oynamadığım için şu ana kadar. Hadi ama zorlaşın. iki yüz dakikadır bekliyorum. Hadi on beş dakikada oynayalım. Ana! Artık on üç dakika bir şeyler var. yüz saniye bekliyorum. Lan! Çok da önemli değil. Şimdi arkadaşlar biz bunlardan çıkalım bir. Başka bölüme bakalım. Lan oğlum. Koy. Başla. Başla. Yuhu.
Zaten iki kere tekrar niye bir şey biliyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Hadi on. Yedi, sekiz. Lan nerede on dört vardı? Ben niye görmedim? Abi çok saçmaydı orada. on yedi. Yes. Bakın ben inşallah on yedi. Bu sefer doğru. Zor seviye. Tamam lan. Görürüz lan. Bak şimdi kesin çok fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Olsun. Arkadaşlar. Ya hadi. Siz de Yiğit'in kanalıma abone olabilirsiniz ama bir hafta içinde video atmazsanız abone olmayın. Ne yapayım sormadım. Şimdi arkadaşlar. Bismillah. Hayya.
Ya ya. Evet, evet. Kıyafet bir. Bu. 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 Bakayım başka. Son olarak surat. Oldu. Ya ne yarış varmış arkadaş, bitmiyor da ya. Neredeler? Aa şuradalar ya. Yok lan o başkaymış. Aa dur lan dans edeyim. Evet. Merhaba ben P K X D. Takipte kal. Yakında yeni bir yok, İngilizce İngilizce yok. Ne? Şimdi kıyafetleri biraz daha şey yapalım arkadaşlar. P K X D. Merak etme arkadaşlar. Kulaklık doğru kulaklık değil mi o? O kostümü alacağım. Vazgeçtim, ben başka bir tane alacağım. on tane şeyim var ve ben o onla bunu alacağım. Bu daha iyi.
Ve on iki dakika oldu. Daha doğrusu video başladı on iki dakika oldu. Bakalım hala yok. Lan. Lan? Nasıl? Bana niye para veriyorsun? Ama bir şey fark ettim arkadaşlar. Siz bu robotla her konuştuğunuzda yirmi lira veriyor. Bakın şimdi. Hadi lan. Lan az önce para verdi. Şimdi niye vermiyorsun? Al. Dur bir daha konuş. Tamam. Ver bakayım. Lan az önce niye verdin o zaman? Söylesene bana. Zıkkım. Ne olsun? Of. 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 Hınnine Messi. Hınnine Messi. Hınnine Messi. Hınnine. Bitirseniz oğlum. Ben bir daha. Arkadaşlar oyuna giriyor sonunda. Bitmişiz. Mal ya. Üç kez aynı. Oha. Neden oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Fakat yüzmek daha iyi olduğunu biliyorum. Bakın. Ananı bacını. Geçiyor beni o kadar dislike attı.
Aha doğru mu? Şu an ben ondan öndeyim. Ama şimdi yere düştüm. Ve tekrar şuraya yapmam gerekiyor ve galiba yenileceğim. Lan nereye? Hadi. Oğlum niye ben kazandım ya? Evet. Arkadaşlar ben kazandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu ne diyorlar? Hiçbir sonunu tekrar yapmayacağım ya. Çok garip bir emoji. Ve Elsa sen kız mısın erkek misin, yeter artık. Kıyafetini görünce erkek diyesim geliyor. Ve videolarım maalesef yani sizin için. Lan iki tane mi şey var? Bak beni takip ediyor. İte bak, ite bak nasıl takip. Lan benim gittiğim yerden gidiyor. Bana ya, ben daha hızlı basacağım. Aha harbi lan burasıymış oğlum. Ananı yanlış yere düştü. Anasını bacısını. Ne yapacağım şimdi ben? Kaç kaç. Rezil oldum. Allah Allah. Keşke şunlardan da oynayabilsek ya. Önce dandik yarış oyunu oynuyoruz. Bu oyunu mu? Siz? Hadi siz oynayın. Sen? Neden mi oynuyorsun? Hadi sen de oyna.
Abu nasıl? Abu Bakır. Tamam şimdi. Abu Bakır. Ben çıkmama da izin vermiyor. Tamam hadi bay. Lan çıksana. Baka girdi. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir video işte. Bir şeyler falan yani. Böyle nasıl diyeyim ki. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atın. Bakacağım. Hepsine de kalp atacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.